Dünyamız gezegen olarak pek çok doğal faaliyeti içinde barındırır. Bu doğal faaliyetlerden en önemlilerinden birisi de yağmurdur. Yağmur, oluşumu olarak yeryüzündeki suyun buharlaşıp gökyüzünde yoğunlaşması ve ardından tekrardan yeryüzüne geri düşmesiyle oluşur. Yalnız bazı zamanlar öyle yağmurlar görürüz ki insanın hem hayran kalması hem de şaşkına dönmesi elde değil. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte dünyamızda yaşanmış en garip yağmurları inceleyeceğiz. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Ben Tarık Ulusal, herkese iyi seyirler dilerim. Örümcek yağmuru. Bu yağmur genellikle Mayıs ve Ağustos aylarında Avustralya'da görülür. Yağmurun böyle olmasının sebebi ise yumurtalarından çıkmak üzere olan örümceklerin rüzgarlarla havaya taşınması ve yaklaşık altı bin kilometre yüksekliğe çıkıp sonrasında yeryüzüne düşmesinden kaynaklanmaktadır. Bu doğa olayı her yıl en az bir kere göründüğünden ötürü Avustralya halkı örümcek yağmuruna alışmış durumda. İnek yağmuru. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Japonya'da esrarengiz bir olay meydana geldi. Bir botun üzerine seyir halindeyken gökten inek düşmüştü ve az kalsın botun batmasına sebep oluyordu. Olay sonrasında insanlar bunu inek yağmuru olarak adlandırsalar da aslında olayın yağmurla uzaktan yakından bir alakasının olmadığı ortaya çıktı. Yapılan araştırmalar gökten ineğin düşmesine bir kargo uçağının sebep olduğunu ortaya çıkardı. Et yağmuru. üç Mart bin sekiz yüz yetmiş altı yılında meydana gelen bu yağmur belki de videomuzda inceleyeceğimiz en garip yağmur olabilir. Kentucky halkı her zamanki gibi gündelik şeylerle uğraşırlarken gökten bir anda et yağmaya başlamıştı. Bu yağış yaklaşık üç dakika sürmüş ve sonrasında her kafadan farklı bir ses çıkmıştı. Din adamları bu yağmurun tanrı kutsaması veya tanrı uyarısı olabileceğini söylemişler, bilim insanları ise inanılması güç teorileri ortaya atmışlardı. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra araştırmacılardan bir tanesi olayın sebebini bulmuş ve tüm insanlığı aydınlatmıştı. Bu yağmura sebep olan şey bir martı sürüsüydü. Bu martılar olay anında Kentucky'den geçerlerken içlerinden birisi yediği leşten dolayı kusunca hepsi birden kusmaya başlamış ve böyle bir yağmur ortaya çıkmıştı. Kan yağmuru. iki bin bir yılında Hindistan'da meydana gelen bu yağmur görenleri şaşkına çevirecek cinste. Yağmur başladığında herkes normal bir yağmur yağıyor gibi düşünse de yerler bu yağışla dolduğunda kimse şaşkınlığını gizleyemedi. Çünkü yağmur adeta bir kan gibi kıpkırmızı yağmıştı.
Çoğu insan bu yağmuru Tanrı'nın insanları uyarmak için yağdırdığını düşünmüşlerdi. Bu düşünceye neden olan şey ise aynı dönemde değişik ve garip hava olaylarının da gözükmüş olmasıydı. Olayın ardından yağmurdan örnekler alındı. İçerisindeki kimyasal maddeler incelendiğinde bu maddelerin normal bir yağmurun içerisinde bulunan kimyasal maddelere benzemediği ortaya çıktı. Daha sonra yapılan detaylı çalışmalar kimyasalların bir bitkinin sporlarına ait olduğunu gösterdi. Ancak bitkinin cinsi belirlenemedi. Nihayet olayın ardından on beş yıl geçtikten sonra bitkinin de cinsi belirlendi. Bitki Hindistan'a ait olmayan Avustralya özgü Trentepohlia annulata isimli bir bitkiydi. Jelatin yağmuru. yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dört yılında Amerika'nın Washington eyaletinde gizemi yıllardır çözülememiş esrarengiz bir yağmur meydana geldi. Bu yağmurun jöle şeklinde bir yapısı vardı. İnsanlar ilk başta bu yağmura dokunmaya korkmuşlardı. Ancak içlerinden yaşlı bir kadın bu yağmura dokunmaya cesaret etti ve aradan bir gün geçince halsizlik, baş dönmesi ve mide bulantısı yaşadı. Kadınla temas halinde bulunan diğer insanlar da aynı belirtileri yaşamıştı. Bu olayların sonrasında yağan yağmurdan örnekler alındı ve incelenmek üzere laboratuvara gönderildi. Üzerine birçok araştırma, birçok da teori atıldı. Ancak olayın gizemini çözebilen hala olmadı. Üzerinde yaşadığımız dünya garip bir yer. Nerede, ne zaman ve nasıl bir olay yaşanacağını bilemiyoruz. Ancak yaşandığında ise şaşkınlığımızı gizleyemiyoruz. Bu videomuzda sizlerle yaşanmış olan ilginç ve bir o kadar da garip olan yağmurları inceledik. Umarım ki videoyu beğenmiş ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Bir başka videomuzda görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.